Kızım ye.
Böyle bir şey yok.
İrem'e söylemedin mi gelirken?
Alperen çık.
Gelirken
Anne nerede dedim?
Hadi be sen azıcık kaysana. Ye Yaren, ye kızım ye. Bir de kurt yap.
Ye kızım ye.
Arrrr yap.
Canım.
Kurt yap, kurt, kurt. Kurtlar nasıl yemek yer kızım?
Yaren bak böyle yap.
Kurtlar nasıl yemek yer kızım? Arrrr, arrrr yap.
Baba beni çek.
Yap, aferin.
Sen dur bu çocuğu çeksin.
Ye kızım, aferin.
Bu şekilde.
Kurt gibi ye, kurt gibi ha.
Bana da bak.
Böyle.
Boz kurt gibi ye kızım, boz kurt gibi. Arrrr, arrrr yap. Ha, yap bir daha yap, bir daha yap.
Anne o da onu yapıyor.
Yaren. Arrrr, yap.
Yap yap bunu yap.
Tamam, göreceksin, rahat ol.
Yap. Yap öyle yap. Kurt gibi ye kızım, aferin.
Ye ye ye.
Bak Yaren böyle yap.
Şimdi sana bir gelecek var ya, aklın hayalin şaşacak, hiç haberin yok sana.
Bak vallahi bu da hep her şeyi güzel.
Yap. Ye, aferin, aferin.
Biraz geri al.
Abi
Kurt yap. Kurt, Yaren, kurt.
Kurt yap.
Kurt.
İkinci Erol Taş büyüyor ya. <laughs>
boğuluyor bu arada.
Ye kızım, ye, aferin, ye. Isır.
Anne böyle yapıyor anne.
Ye, ye. Hayır güzelim, ye kızım, ye.
Gel kızım gel. Al al kızım al.
Ye Yaren, ye.
Yani. Al kızım.
Al elini, al.
Sürme yatağa sürme elini. Al. Yaren. Korkma kızım sen onu yiyeceksin. O seni yemeyecek.
Yaren, otur şuraya bakayım. Otur şuraya. Al onu. Al onu. Al kızım, hadi kızım, hani. Ne var?
Ağzına var.
Ne var bak.
Dişlerine sıkıştı.
Ondan sonra işkenceci dayıcıyı seni mahkemeye versinler. <laughs>
Al bunu, al bunu, al, ye.
Bu çok güzel.
Tut, aferin, atıl kurt. Ye kız. Ye kurt, ye.
Nerede ama kendine mesela.
Ye kurt. Atıl kurt. Yap.
Ya ağlıyor. Mesela yanaklar manaklar.
Davran kurt.
Abi yeter.
Davran kurt.
Bu ya hepsinden yemiyor, ortası yerinden.
Ay buraya hep sürdüm.
Ha, ye, aferin kızıma, ye.
Burası güzel bak.
Anam.
Ses geliyor mu ki?
Kızım dur kızım.
Yaren. Ha, burayı ye bak, burayı yumuşak bak. Burayı ye, burayı yumuşak bak, burayı yumuşak. Ye. Ye kızım. Ye. Aferin kızıma.
Ama şaka maka bayağı götürür. Yeter.